Ben de alırım Durmuş'u güzelce karşıma. Açık açık sorarım ne var yani.
Yani Durmuş dürüst çocuktur ya. Vallahi yapmaz öyle şeyler, ben bileyim.
Ben kesin bence de.
Kız o ne? Ne getirdin?
Ha ben bu havuçlu kek.
Hey.
Tabii tabii Durmuş için yaptım çünkü e, Durmuş'un vereceği cevaba göre ya ikram edeceğim ya da etmeyeceğim. Kızdırmamak lazım.
Kız çok haklısın. Şimdi itiraf mı itiraf eder, kızar muzar. Ben de o sebepten dolayı dolmuşuna küçük bir hediye aldım. Bak.
Ama bak sen de akıllısın.
Ne? Güzel değil mi?
Çok güzel, iyi yapmışsın.
Kız bu ne?
Kazma kurek ne alaka?
Kazma kürek ne de? Kaç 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 kaç.
Gidek mi gidek?
Gidek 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 gidek.
Fiko abi.
Ah.
Gördü bizi.
Çaktırma.
Ne diyeceğim?
Hiçbir şey olmamış gibi davran, tamam mı? Hiçbir şey, normal normal davran, normal davran.
Rahat.
Ha, normal.
Nereye böyle?
Ay canım benim.
He? Bir selam vermek de mi yok?
Ya <laughs> olur mu öyle şey ya?
Oh.
Tüm selamlar senin olsun güzel kardeşim. Allah benden alsın sana versin.
Ne dilediğine dikkat et. Tutar mutar şimdi. Neme lazım?
Ya <laughs> ya ne kadar komik şakalar falan ya. Can bu çocuk. Can bu. Can. Can.
He. Döverken öyle demiydin. Hı? Öldürüydün az daha.
Ee. Aa!
Emme korkma. Bu kadar kolay değil bu işler.
Ha!
Şah damarını tutturmak önemli.
Affet Durmuş. Ben ettim sen etme. Bak bak. Ha, sahne aldım.
Ya.
Beğendin mi?
Güzelmiş. Baktıkça seni hatırlarım.
Hatırla.
Bu ne?
Bu şey ha, havuçlu kek bu, ben e, senin için yaptım. Böyle yarım elma, gönül alma hani yersin. Böyle tadını da çok güzel yaptım. Böyle özene özene yaptım. O kadar güzel yaptım ki çok özendim. İçine şeker yerine hurma koydum böyle sağlıklı sağlıklı günlerde yersin diye.
Bakayım.
Bir tadına bak bakayım.
Afiyet olsun.
Oh, nasıl olmuş?
Havuçlu kek ha?
Kek.
Ee, havuçlu.
Nasıl olmuş?
Bir kurabiye yiyor gibiyim.
Nasıl yani?
Ya, <laughs> ya komik şaka değil mi bu?
Ha, aynı renksiz ya ondan değil herhalde.
<laughs> Ya.
Şaka yapıyormuş. <laughs> İyi.
Peki iyi geldi. Benim de bugün enerjiye ihtiyacım olacaktı.
Niye? Ya sen bunlarla ne edeceksin güzel kardeşim? Ha?
He. Ne edeceksin?
Ormanda yarım kalan işlerim var da bunları halledeceğim.
Sağ kolaylıklar dilerim. Kolay gelsin güzel kardeşim.
Devamı gelir inşallah.
Gelir gelir Allah can verdikçe gelir. Allah uzun ömür verirse devamı gelir. Can oldukça bu bedende bu can oldukça devamı gelir tabii ki.
Oh.
Hüsnü, Hüsnü obamızın seri katili hayırlı olsun. Vallahi de billahi de bu adamı gömmeye gidiyor.
Tabii tabii. Kesinlikle öyle yapayım. Biz hemen gidelim güzelce jandarmaya. Bunu biz ihbar edelim. Yürü yürü gidelim.
Yok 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 olmaz. Önce gömdüğünden emin olacağız. Takip edecek.
Doğru söylüyorsun. Gidek yalnız. Bana bak.
He.
Sakın rakip dolmuşla gitmeyelim. Sonuçta bu durmuşu kızdırmamak lazım gelir.
Kız yine çok haklısın. Yine çok haklısın.
Nerede kaldınız kızım?
Şey babacığım.
Kaçta aradım ben seni? Ha bu saat ne?
Şey.
Şakir amca, e, otel Fatsa'daydı, biraz uzaktı da.
Sen bana orduyu mu öğreteyim?
Yok Şakir amca, estağfurullah.
Ben kızıma güveniydim.
Artık güvenmeyin mi?
Benim kızım değildim. Gözümü arkada koymaz. Benim kızım değildim. Nerede, ne zaman, ne yapacağını bilir. Benim kızım değildim. Ne olursa olsun babasının güvenini sarsmaz.
Babacığım çok özür dilerim. Bir daha asla olmayacak, yemin ederim. Çok özür dilerim.
Göreceğiz kızım. Göreceğiz onu.
Şakir amca Zeliş'in bir kabahati yok aslında. Benim suçum.
Mehmet Efendi. Ben kızımın gözünün bebeğine bakınca kabahati var mı yok mu anlarım. Bana kızımı öğretme.
Öyle demek istemedim ben.
Sus! Sus! Sabrım taşmasın. İşine bak. Haydi.
Bu ormanla sevdamız da yeşerecek aslı. Yoksa neyleyim ben can vermeyen sevdayı?
Sağ ol.
Sabah şeriflerin hayırlı olsun Şakir emmi.
Seninle başlayan sabahtan hayır mı gelir?
Ne deyin ağzının içiyle? Duyamayayım da emmi.
Ne istiyorsun sabah sabah Soner?
Ya Şakir emmi, sen beni sevmeyin. Benim iyiliğime, hayırseverliğime de hiç inanmayın. Ama bak, yine doğruları sağ ben diyeceğim.
Yine Zeliş'i alıp ağzına...
Ya dur emmi ya, dur. Önce ben bir anlatayım. İnanmıyorsan boynum kıldan ince. Aha bak buraya kafamı kendim koyarım.
Keşke.
Şimdi durum şu Şakir emmi. Bizim bu yeni yatırımcı var ha, Hande Hanım.
He.
Benden duymuş olma emme. Bu nişanlıymış. Tam evlenecekmiş. Hatta evini barkını bile düzmüş saray gibi.
Şimdi de Hande dedikodusu yapmaya mı geldin?
Ya emmi bir dinle ya. Ya beni bir dinle. Bu evlilik işi yatmış. Oğlanı ne gören var ne soran var. Oğlan kayıp, arazi.
Yani?
Yanisi şu. Hande Hanım kayıp nişanlısına yas tutacağına giyinmiş, süslenmiş, cicili bicili. Ne hikmetse bizim Daşkıran'a gelmiş. Köylük yerde çamura, tezeye, bataçıka sizin sarı çizmelinin peşinden ayrılmıyor.
Onu nereden çıkardın şimdi?
Kendi değil ya. Obaya geldiğinden beri sarı çizmelinin adını ağzından düşürmedi kadın. Ben de diyeyim ki...
Deme Soner. Yeter.
Diyeyim. Şakirem mi? Diyeyim. Acaba diyeyim. Bu Hande Hanım'ın kayıp damadı sizin bu sarı çizmeli olmasın?
Yok ya adam hiçbir yerde. Ya ben zaten niye senin akla uyup da geldim anlamayayım ki vallahi Fiko ya.
Vazgeçiyorsun sandım. Bir fikir attım ortaya. Allah Allah sen ne uyuyorsun bana? Hüsnü, ben sana doyamadan ölmek istemeyeyim.
Ha.
Ee,
Ben de sağ ol ha.
geri dönelim mi karıcığım?
Dönek.
He.
Sizin ne işiniz var burada?
İşimiz var. Gel.
Şey... Fı, fı, fındık toplamaya geldik biz.
Fındık.
Niye geldiniz ya siz?
Fındık dedim. Biz gidelim hadi. Aa! Aa!
Tüm planımı bozdunuz.
Yok.
Yok yok. Hiçbir şey görmedik. Hiçbir şey gördük mü?
Yok.
Bak görmemiş.
Yalan söyleme Fiko abi. Allah kahretsin.
Kahretsin. Kahretsin.
Ne yaptın ya?
Açık ettim kendimi değil mi?
Yok. Etmedin. Açık maçık yok. Zaten biz çok sır tutan insanlarız. Biz, biz var ya biz. Bizden hayatta sır çıkmaz. Bilir misin sen Durmuş? Bu artık ölene kadar... Aa, tövbe tövbe.
Ölene ya.
Ölmek yok. Evrene güzel enerji gönderelim biz. Bu sonsuza kadar artık seninle bizim aramızda sır olarak kalacak kardeşim.
He, sonsuza kadar.
Yok ya.
Evet.
He, yıllarca.
Aa.
Hüsnü bak.
Lan.
Geçti artık o işler.
Yapma. Ha.
Madem geldiniz.
Durmuş.
Madem her şeyi anladınız.
Yok anlamadık.
Sizi bırakamam.
Bırak, bırak, bırak biz gidelim, gidelim, iş, işimiz var bizim.
Gelin benimle.
Yok.
Size bir şey göstermem lazım.
O, ocakta yemeğim var benim.
Hüsnü, Hüsnü.
Ne yapacağız biz?
Kaçalım, kaçalım, kaçalım Hüsnü, kaçalım.
Aa, Fiko, ben Fiko'ya bakıp hemen geliyorum. Bekle kardeşim. Ay, Fiko, ha? Fiko.
Nereye gidiyorsunuz ya siz? E bir şey gösterecektim.